Altın Saksı kanalından herkese merhaba değerli çiçek sever arkadaşlar. Yaz aylarını geride bırakıp soğuk kış günlerinin kapımızı çaldığı günlerde çiçeklerimize bakım yapmaya devam edelim. Çiçeklerimizi kışa hazırlamak ve onların dayanıklılığını desteklemek için bugün sarımsak kürü yapacağız. Sarımsak çiçeklerimizi kışın soğuk günlerine karşı hazırlayacak ve bilhassa bu geçiş döneminde, mevsimin geçiş döneminde, sıcakların bitip soğuk günlerin başladığı dönemlerde çiçeklerimiz için sarımsak çok faydalı olacak. Çiçeklerimize zarar veren haşereler, böcekler, bitler soğuktan korunmak için toprağın içine saklanacaktır. Ve onları toprağın içinde barındırmamak için sarımsak kürü yapacağız arkadaşlar bugün. Sarımsak kürünü bu şekilde yapıyoruz. Bir diş sarımsağı yaklaşık iki litre suda kaynatıp soğumasını bekliyoruz.
Gerekçesiyle şikayetçi.
Çok fazla sarımsak kullanmamıza gerek yok. Bir diş sarımsak iki litre su için yeterli olacak. Bizim ve çiçeklerimizin ihtiyaç duyduğu besini çiçeklerimize verecek. Ve aynı zamanda çiçeklerimize zarar vermekte olan haşerelerin toprak içerisinde barınmalarını, lavra e, kurmalarını, yumurtlamalarını önleyecek arkadaşlar. Çünkü onlar sarımsağın kokusunu hiç sevmedikleri için topraktan uzak duracaklar. Sarımsak aynı zamanda gelişimi ve dayanıklılığı e, tetiklediği için, biliyorsunuz insan vücudu için de sarımsak çok önemli, doğal bir antibiyotik. Çiçeklerimiz için de çok önemli bir bakım malzemesi. Çiçeklerimizi, fidanlarımızı ve bilhassa yeni yetişmekte olan tohumlarımızı bu mevsim geçişinde destekleyecek, soğuklara karşı direncini arttıracak ve e, donarak ölmelere karşı çiçeklerimizi koruyacak arkadaşlar. Aynı zamanda çiçeklenmeyi destekleyen sarımsak bahar aylarına geldiğinde, kışın düzenli olarak verirsek bahar, bahar aylarına geldiğimizde çok güzel çiçekler açmasına ve daha uzun ömürlü kalıcı çiçekler açması için çiçeklerimize yardımcı olacak, gerekli besinleri vermiş olacak. Soğuktan korunmak ve bilhassa yeni diktiğimiz bitkilere e, ya toprağına dikmeden birkaç gün evvelinde ya da e, diktikten bir hafta on gün sonra az miktarda sarımsaklı su vermek çiçeklerimiz için, yeni dikmiş olduğumuz çiçeklerimizin köklenmesi için çok faydalı olacaktır. Ve en önemli olanlardan bir tanesi, az önce de söylediğim gibi e, çiçeklerimizdeki bitlerin toprak içerisine yumurta yapmalarını engelleyecek, çiçeklerimizi zararlılara karşı koruyacaktır. Siz de eğer çiçeklerinizi bu mevsim, mevsim geçişlerini sağlıklı bir şekilde atlatmak ve kış aylarında don olaylarına karşı çiçeklerinizi korumak, haşerelere karşı topraktaki saksılarımızdaki toprakları korumak istiyorsanız siz de bitkilerinize sarımsak kürü yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomun da burada sonuna geldim. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.